yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı münasebetiyle yapılacak olan tebrikat kabul törenine hepiniz hoş geldiniz. Programı arz ederim. Tebriklerin kabulü, saygı duruşu, akabinde İstiklal Marşı'nın okunması, Sayın Kaymakamımız Uğur Kalkar'ın günün anlam ve önemini belirten konuşması, kapanış. Tebriklerin kabulünü arz ederim.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Teşekkür ederim. Bayramımız kutlu olsun başkanım. Teşekkür ediyoruz. Bayramımız kutlu olsun. Sağ olun. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Teşekkür ederim.
Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten hep son ocak o benim milletimin. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Evet, saygıdeğer Sultan Gazililer, kamu kurum ve kuruluşlarımızın değerli mensupları, siyasi partilerimizin ve sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, kıymetli muhtarlarım, kıymetli arkadaşlarım, sizleri sevgiyle, saygıyla konuşmamın başında selamlıyorum. yirmi birinci yüzyıl dünyasını şekillendirmekte olan küresel dönüşümlerin yaşandığı tarihi bir geçiş döneminde Cumhuriyetimizin ilanının doksan yedinci yılını hep birlikte kutlamanın mutluluk, coşku ve heyecanı içerisindeyiz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Anadolu'daki bin yıllık tarihimiz boyunca bağımsızlığımızı hiçbir zaman kaybetmedik. Tarihimiz boyunca bu topraklarda iki büyük imparatorluk ve bir çağdaş cumhuriyet kurduk. Ata yurdumuzdan bin yıl önce beraberimizde getirdiğimiz kültürümüzü bu topraklardaki diğer kültür ve medeniyetlerle etkileşim içinde daha da zenginleştirdik. İnsanlığın ortak uygarlığına önemli katkılarda bulunduk. Evrensel tarihe inişleriyle çıkışlarıyla damgamızı vurduk. Dolayısıyla iki binli yıllarda öncelikle şanlı bir tarihe ve parlak bir geleceğe sahip ol-, olacak büyük bir milletin mensubu olduğumuzu hiçbir zaman unutmamalıyız. Bugün bizi yeniden bölgemizin en güçlü devleti haline getiren Cumhuriyet, her şeyden önce doğulu batılı, güneyli kuzeyli, genç yaşlı, kadın erkek, milletimizin kahraman evlatlarının fedakarlıklarıyla kazanılan eşsiz bir destandır. Bu büyük varoluş mücadelesinin zaferle sonuçlanması, insanlık tarihindeki en büyük zihniyet ve hukuk devrimlerinden birinin gerçekleştirilmesini mümkün kılmış, ülkeyi yönetme hakkını ve yetkisini millete geçirmiş ve kişileri hukuk önünde eşit birer vatandaş yapmıştır. Büyük bir devrim ve topyekün bir değişim olan Cumhuriyet bir destandır. Süreklidir ve bu destan milletimizin eseridir. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Cumhuriyetimizi kuran kuşak, bilimde ve teknolojide geri kalmanın nelere mal olduğunu görerek çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkma yönünde büyük hamleler gerçekleştirmiştir. Cumhuriyetimizin kurulduğu günden bugüne temel amacımız değişmemiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin temelindeki iddia, vatandaşlarını dünyanın en ileri, müreffeh, çağdaş ve demokratik bir hukuk devletinin vatandaşı yapmaktır. Gençlerimiz ve gelecek kuşaklar bilmelidir ki bu vatanda kurduğumuz cumhuriyet, milletimizin eşsiz fedakarlığıyla emperyalizme karşı bir ölüm kalım mücadelesinden sonra gerçekleştirilmiştir. Bu büyük başarının arkasında binlerce şehit ve gazimizin payı vardır. Bu bakımdan kurulan bu büyük eserin her yönüyle korunması, geliştirilmesi, her türlü tehlikeden titizlikle korunulması kaçınılmaz bir görevdir. Şüphesiz ki Cumhuriyet kuşakları bu görevin bilinci içinde kendilerine bırakılan emaneti koruyacaklar. Türkiye Cumhuriyeti'ni birlik, beraberlik ve huzur içinde sonsuza kadar yaşatacaklardır.
İstiklal Savaşımızı zafere taşıyan ve Cumhuriyetimize hayat veren asil ruh, doksan yedi yıl önce olduğu gibi bugün de dimdik ayaktadır. Bölücü terör hadiseleri ve on beş Temmuz hain darbe teşebbüsü karşısında aziz milletimizin tüm fertlerinin ortaya koyduğu duruş ve direniş, Cumhuriyetimizin değerlerine ve kazanımlarına her zaman sahip çıkacağımızın bir nişanesi olmuştur. Bizler Cumhuriyetin değerlerini benimseyip korudukça, Cumhuriyetimizin nice yıl dönümleri huzur ve coşku içinde kutlanacaktır. Türk insanı bugünlere nasıl geldiğini unutmayacak ve şanlı geçmişine sahip çıkarak aydınlık bir geleceğe sahip olmak için var gücüyle çalışmaya devam edecektir. Türkiye Cumhuriyeti önünde uzanan aydınlık yolda emin adımlarla ilerlemeye devam edecek, benimsediği ilkeleri ve milli benliğini muhafaza ederek medeni dünyanın şerefli bir üyesi, hatta öncüsü olmak için verdiği mücadeleyi kararlılıkla sürdürecektir. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyet Bayramınızı kutluyor, başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere aziz şehitlerimiz ve kahraman gazilerimizin manevi huzurlarında saygıyla eğilirken sizleri en içten saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı münasebetiyle düzenlenen tebrikat kabul töreni burada sona ermiştir. Arz ederim.
Evet, Cumhuriyet Bayramımız tekrar kutlu olsun. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Hepinize iyi bayramlar diliyorum.